iki binli yılların başında Sivas'ın kalbinde yeni bir umut doğdu. Marka Alışveriş Merkezi. Modern alışverişin sembolü şehrin ticaret hayatına yeni bir soluk getirdi. Hatta akılda kalıcı sloganı bile vardı. Marka her yerde, herkes markadaydı. Peki markaya ne oldu? Neden günümüzde hala faaliyet göstermiyor? İşte bu videomuzda bu soruları cevaplayacağız. Hadi başlayalım. Bölüm bir. Kuruluş ve Yükseliş. Kaptanlar Grup ve Market iki bin bir ortaklığıyla kurulan Marka A V M kısa sürede halkın gözdesi oldu. Raflar dolu, umutlar yüksek. Marka adı güvenin ve kalitenin simgesi olarak parladı. O dönemde şehirde modern A V M kültürü yeni yeni gelişiyordu. Bu yüzden Marka A V M bir yenilik olarak görüldü. Bölüm iki. Rekabet ve Zorluklar. Fakat zaman değişiyordu. Ulusal zincirler de şehre girmeye başladı. Tüketici alışkanlıkları farklılaştı. Marka A V M dev rakiplerin gölgesinde zorlanmaya başladı. Artık insanlar daha büyük, daha çeşitli alışveriş merkezlerini tercih ediyorlardı. Bölüm üç. Kriz ve Çöküş. Ekonomik dalgalanmalar, artan maliyetler ve azalan müşteri sayısı bir zamanların gözde alışveriş merkezi sessizliğe gömülüyordu. iki bin onların sonunda Marka A V M artık eski cazibesini yitirmişti. Bölüm dört. Kapanış ve Hatıra. Bugün Marka Alışveriş Merkezi'nin kapıları kapalı. Sivas'ın hafızasında değişen zamanların sessiz bir tanığı olarak bir dönemin ticari umudu artık sadece hatıralarda yaşıyor.